Milletimizin aziz evlatları, basınımızın ve emniyetimizin güzide mensupları, Müslümanların izzetine saldırıldığı, masum çocukların katledildiği bugün Ramazan bayramınızı tebrik ediyorum. Aynı şekilde bu süreçte şehit olan kardeşlerimize ve geçmişte şehit olanlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Mübarek Cuma gününde bu meydanda Ulu Camimizin avlusunda toplandık. İnancımızın bir gereği olarak mazlumların, Müslümanların safında yer almak, kutsal beldeye, Kudüs'e, etrafı mübarek kılınmış Mescid-i Aksa'ya sahip çıkmak, Siyonist İsrail'e, onun insanlığı köleleştirmek istediği arzu mevut sapkınlığına da, Siyonizmin Nil'le Fırat arasında kurmayı amaçladığı Büyük İsrail projesine de karşı çıkmak inancımızın gereğidir. Müslümanlar olarak izzetimizden, onurumuzdan, Kudüs'ten vazgeçmemiz mümkün değildir. Tüm kalbimizle şuna inanıyoruz ki Kudüs Müslümanların en çetin imtihanıdır. Kudüs insanların yeryüzünde olup bitenler karşısında nerede durduğunun, kimlerle olduğunun ve neye hizmet ettiğinin en önemli göstergesidir. Her Ramazan ayının son cuma günü Müslümanlar tarafından Kudüs günü olarak kutlanmakta ve programlar tertip edilmektedir. Siyonist İsrail de her Ramazan'da işgal girişiminde bulunmakta, Müslümanların kutsalına saldırmaktadır. 11 ayın sultanı Ramazan adeta Siyonist İsrail için işgal ayına, biz Müslümanlar için ise kınama ayına dönmüştür. Bu hali kabul etmemiz ve bu hali devam ettirmemiz mümkün değildir. Zira Kudüs sadece Filistinlerin meselesi değil, ümmetin meselesidir. Mescid-i Aksa Müslümanların ilk kıblesi, onuru ve izzetidir. İsrail'in bu tecavüzleri karşısında Müslüman halkların yöneticilerine düşen sadece kınamak ve uluslararası toplumu göreve çağırmak olmamalıdır. Kudüs'ü Doğu ve Batı diye ikiye ayırıp bölen bütün planları çöpe atacak, Siyonizmle mücadele programı oluşturarak Müslümanların ortak pazarını ve ordusunu kuracak çalışmalara bir an önce başlanmalıdır.
Avrupa değil, İslam Birliği! Avrupa değil, İslam Birliği! Avrupa değil, İslam Birliği!
Kasım 1917'de yayınlanan Balfour Deklarasyonu, Şubat 1945'te gerçekleşen Yalta Konferansı işgalcilerin kim olduğunu açıkça göstermektedir. İkinci Dünya Savaşı sonrası coğrafyamıza çıbanbaşı olarak yerleştirilen İsrail, ırkının üstünlüğünü ve seçilmişliğini iddia eden Siyonizmin çocuğudur. Irkçılığın, mezhepçiliğin, kardeş kavgasının plancısı ve körükçüsü de Siyonizm'dir. Müslümanlar şunun farkına varmalıdır ki ırkçılık, mezhepçilik bu coğrafyanın da, insanlığın da, dinimizin de aleyhinedir. Kudüs coğrafyamızın ayrılmaz bir parçasıdır. Çünkü Kudüs demek Mekke demektir, Medine demektir. Kudüs demek Şam, Bağdat, Kahire demektir. Kudüs demek Meşhed, Kum, Tahran demektir. Kudüs demek Diyarbakır, Ankara, İstanbul demektir. Biz biliyoruz ve inanıyoruz ki Kudüs'e sahip çıkmak Bağdat'a, Şam'a, Tahran'a, Beyrut'a, Kahire'ye ve Mekke'ye sahip çıkmaktır. Biz biliyoruz ki Kudüs'e sahip çıkmak Müslüman ya da değil, tüm mazlumların dertleriyle dertlenmektir. Terör örgütü İsrail çok yakında nasıl bir inkılaba uğrayıp devrildiğini görecektir.
Kahrolsun İsrail! Kahrolsun İsrail! Kahrolsun İsrail! Kahrolsun İsrail! Kahrolsun
Terör örgütü İsrail'in Kudüs'ten ve işgal ettiği topraklardan sökülüp atılacağı günler çok yakındır. Sadece güçten anlayan, insanlıktan nasibini almamış, insanları gözünü kırpmadan yaralayan, öldüren, gözü yaşlı Filistinli annelerin acılarına acı katan, gençleri ve çocukları öldürmekten çekinmeyen, bebek, kadın, yaşlı demeden kan döken terörist örgüt İsrail, hak ettiği tokatı Allah'ın izniyle bir araya gelmiş, birlik olmuş Müslümanlar tarafından yiyecektir.
Mehmetçik selam! Direnişe devam! Hamas'a selam! Direnişe devam! Hamas'a selam! Direnişe devam! Tekbir! Allahu Ekber!
Bölgeye ve dünyaya huzur ancak bu şekilde gelecektir. Siyonist İsrail'in Mescid-i Aksa'ya, Kudüs'e, Gazze'ye, Filistin'e yapmış olduğu haince saldırıları kınıyor ve lanetliyoruz. Filistinli kardeşlerimizin yanında olduğumuzu, verdikleri diriliş mücadelesinde, direniş mücadelesinde onlarla birlikte saf tuttuğumuzu bir kez daha haykırmak istiyoruz.
Mehmetçik Bitten Nefike Aksa!
Filistin ve Kudüs davasının yılmaz savunucusu merhum Erbakan hocamız gibi zafer inananlarındır ve zafer yakındır. Allah nurunu tamamlayacaktır diyerek ve inanarak Filistinli kardeşlerimizi, Kudüs davasını savunanlara selamlıyoruz. Selam olsun sana Mescid-i Aksa.
Fi sebilillahi nabdı. Tekbir! Tekbir! Tekbir!